Sayın Cumhurbaşkanı pazartesi günü çıktı, dedi ki tam kapanma. Keşke buna tam kapanma demeseydi de e, bunun adı şey olsaydı. Biraz daha kemerleri sıkacağız koronavirüsle ilgili. Biraz daha tedbirleri sıklaştıracağız. Neden böyle diyorum? Ya tam kapanma böyle bir şey olabilir mi? kırk üç kalemde muafiyet var. Bunun adı tam kapanma. E, fabrikaları kapatamazsın, saygı duyuyorum. E, insanlar üreteceğiz ki dünyayla rekabet edeceğiz. E, tamam, e, sağlığı kapatamazsın. Efendim üreten kesimi kapatamazsın.
Bakın Hüseyin lafını kesiyor.
Bak şimdi hepsini kalem kalem saymana gerek yok. Onu bunu kapatamazsın.
Ya var.
Bunlara saygı duyuyorum. E kardeşim esnafı mı kapatacaksın? Yani bir esnafın suçun var. Market zincirler açık. Hep aynı terane, aynı terane, aynı terane. Eskilerin deyimiyle terane derler. Bu tam kapanma değil. Bu bu tam kapanma adı çok komik yani. Açık konuşuyorum. Net, kitabın ortasından. Tam kapanma diyorlar. Arkadaşım eline poşeti alan gene dışarıda. Poşet, herkesin elinde poşet. Çık dışarıya, polis durduruyor.
Ya Hüseyin abi onu zaten zaten baştan beri onu yani ilk ilk günden beri, ilk günden beri.
Nereye? Yani herkesin, yani herkesin cebinde poşet var. Bir, iki, esnafı ya kapatsan o bir pazar günü kapatsan.
Ama bu sefer pazar günü kapattılar marketleri.
Zaten marketçilerin işine gelir, dinleniyorlardır pazar günü. Çünkü her gün çalışıyorlar ya. Zincir marketler çalışanlarla dua etmişlerdir. Esnafı burada kapatılan, burada mağdur olan, aylardır mağdur olan esnaf bir kez daha mağdur olmuştur. Bunun adı tam kapatma değildir. Herkesin izin belgesi var. Üreten kesim çalışıyor. Herkes köpek bakmaya başladı. Neden? Köpeği olan izin belgesi oluyor kaymakamlıktan. Köpeğim diyor iş yerinde gidip besleyeceğim. Sokakta köpek kalmayacak yakında. Hepsi sahiplendi. Herkes köpek alıyor. Çünkü izin belgesi alıyorlar. Şuna geleceğim.
Papağan gibi söyleyeceğim. Belki ekrandakiler papağana bağlanacaklar ama burada mağdur olan esnaf kardeşim. Artı kapanmayı şöyle yapacaklardı. Kapanma diyecekler. Hatırlıyor musun? Bir akşam yaptılar bunu. Bir Nisan akşamıydı galiba. Kapanma dediler. Saat on birde başlıyor. Herkes hücum etti marketlere. Hatırlıyor musunuz?
Evet. İlk, ilk.
Evet evet.
Kapanma öyle yapacaklardı. Sayın Cumhurbaşkanı bunun altyapısını hazırlayacaklardı. Kapandık diyeceklerdi. Ulus şey şehirler arası şehirler arası ulaşımı yasaklayacaklardı. Herkes gitti. Herkes yazlığına gitti. Memleketine gitti. Resmen Türkiye'yi tatile soktular. Tamam mı? Demin de söyledim. Bir daha söyleyeyim. Şimdi adam gitti memleketine. Koşacak orada. Aa, dayıngiller geldi. Dayıngiller, amcamgiller. Adamın orada evi yok ki. Ya büyük abisinin evine gitti, ya babasının evine gitti. Konu, komşu, amca çocuklar hepsi bir yerde toplanacaklar. on yedi gün orada ha hi, efendim bayramda da herkes bayramlaşacak. Oradan kopacaklar. Nereye gelecekler? Gene büyük şehirlere. Şimdi az önce burada yazanlar var. Birkaç kişi yazdığı için isim vermiyorum. Diyorlar ki bu şehirler arasına gidenler geri dönecek ya, İstanbul, İzmir, Ankara veya Sakarya. Bunlar on dört gün diyorlar karantinaya alsınlar. Abi evet abi.
Yok artık Hüseyin. Ya Hüseyin sende de var ya.
Abi evet abi. Vatandaş isteği.
Hüseyin sen de
Vatandaş isteği.
Ya on yedi gün on yedi günde virüs ama bulaşıcılıklarını yitiriyor yani.
He? Yani ne getiriyor oradan?
on yedi gün on yedi gün ben memlekete gitsem, on yedi gün orada kalsam dönüşte virüsüm olmayacak zaten.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? E, vatandaşın dediğini söylüyorum bak satır arasında. Vatandaş tepkili burada. Tepkisini dile getiriyor. İroni yapıyor. Şunu anlatacağım. Kardeşim büyük bir kitle göç ettik. Hatırlıyor musun? Bir Sakaryaspor e, maçları vardı böyle.
otuz beş bin kişi Bursa'ya gitti.
Ha, otuz beş bin kişi Bursa'ya gittik. Hani büyük göç, büyük göç derdik.
Kabilelerin göçü.
Büyük göç derdik. Ya Türkiye'de öyle büyük göçler oldu ki şu anda. Tamam mı?
Ya
Herkes yani otobüsler yetmedi ve ve önlem de alınmadı.
onunla ilgili görüntü var mı elimizde arkadaşlar? Görüntü var mı? Sakarya geliş ve kaçış diye bir görüntü var.
Ya Zafer Tokuş önlem de alınmadı. Şimdi şunu soracağım bir daha. Ben buradan soruyorum yetkililere. Ya kardeşim şimdi söyleyince zoruna gidiyorlar. Bütün siyasi, şimdi iktidar partisi demeyeceğim, alınıyorlar. Bütün partiler kongrelerini yaptı. İlçe kongrelerini yaptı. İl kongrelerini yaptı. Herkes kongresini yaptı. Bitti. Şimdi tam bayram zamanı. Bak açık konuşuyorum net. Buna bilmiyorum kim katılır katılmaz. Rahmetli annemin adı. Açık ve net konuşuyorum derdi bana. Şimdi şunu söylüyorum. Tam bayram zamanı, tam esnafın para kazanacağı zaman, tam Arife geliyor. Kardeşim muhasebeciler biliyorsunuz Mart ayında para kazanır. İşte bunların böyle bazı sektörlerin gazetecilerden örnek vereyim. Seçim zamanı para kazanır. Açık, net. Tam esnafın para kazanacağı zaman, şimdi Kemal Bey temin Caddeler Başkanı söyleyemiyor. Esnaf kapatılır. Adama dönüp arkaya bakıp sormazlar mı? on binlerle, yirmi binlerle kongre yapacaksınız hepiniz. Siyasi partiler bütün işlerini bitireceksiniz. Tam bayram zamanı Esnafın rızkıyla oynuyorsunuz. Net söylüyorum. Esnafın rızkıyla oynuyorlar kardeşim. Fabrikalar gene açık. Üretim zinciri gene açık diyorlar. E, suçlu esnaf mı? Ben de soruyorum. Tam kapanma nasıl olur? Sen de söyledin az önce. Onu yaptılar. Ekmekleri evlere gittiler.
Geçen sene, geçen sene,
Geçen sene abi tam kapanma odur.
geçen sene tam kapandı.
E tam kapanacağız. Tam kapanma budur abicim. Şimdi burada göstereceğim. Bunlar böyle, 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 böyle.
Hüseyin, Hüseyin, ya atletin yok.
Ya, ya bir şey yok abi, atletim olmasın.
Ya Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin,
Bak bak. Bak şimdi bunlar, bak tam kapanma bu kardeşim. Bak tam kapanma bu. Bunlar böyle kapatıyorlar. Bak başka türlü anlatamıyorum.
Hüseyin.
Dinle. Şekerimi çıkartma bak.
Ya, vermeyin.
Bu bak bak. Bir dakika ver abi. Ver ver.
Vermem, vermem.
Ya ver ya. Ver.
Hüseyin.
Ver. Ver bir dakika ver beni yayına. Söyleyeceğim ya. Ver yayına beni. Ver kardeşim. Söyler misin?
Evet, devam et.
Sen de dinliyor reji. Ver. Ver yayına. Ver kardeşim.
Ya Hüseyin, Allah aşkına yapma Hüseyin.
Hayır ya, a-
Hüseyin,
Ver.
niye, niye öyle bir şey yapıyorsun ki
Hüseyin.
Hayır göstereceğim.
ya?
Hüseyin,
Ha, tamam millet
Tam,
Hüseyin, tam kapanma, tam kapanma.
mi?
tam kapanmayı görsünler.
Allah aşkına. Tamam.
Hayır öyle bir şey yapılır mı ya?
Yani bırakın bu işleri.
Tamam, üç
Allah Allah.
Ya Zafer Tokuş, bunlar tam kapanma değil.
arkadaşlar. Evet.
Bak benim de şekerim çıkıyor. Tamam mı? Böyle göstereyim.
Belli şekerin çıktı.
Ya kardeşim, ya niye korkuyor musun?
Yapma. Yapma. Yap. Ya.
Niye korkuyorum ben de?
Oğlum şimdi ceza...
Ya bir şey, ne cezası abi?
Ya Allah aşkına tamam.
Allah Allah! Ya sen şortlu, bikinili insanları yayınlamıyor musun? Ne var bunda ya?
Ha, ha, seni, seni istemiyorum.
Ha, görüntü kirliliği.
E, görüntü kirliliği.
Bak şimdi, hadi şuradan göstereyim. Bak, bu tam kapanma.
Heh.
Bizim yaptığımız böyle. Bu tam kapanma değil. Tam kapanma böyle. Hanım içini açmayayım.
Ah, yapma.
Bak açmayayım.
Ya, yapma Hüseyin.
Bak. Bak.
Ya reklama giderim bak.
Ya niye korkuyorsunuz bu kadar ya? Neyse.
Bak ağrı girdi ya.
Bak tam kapanma bu. Bak ver reji bana. Tam kapanma bu. Bunlar böyle kapatıyor. Böyle kapanma olmaz abiciğim.
Yapma Hüseyin.
Tamam mı?
Biz e, arkadaşlar reklama hazırlayın. Reklama gidelim müsaitsin.
Yani tam kapatacaksan tam kapatalım.
Abi yalnız şu e, şey konusunda tamam.
Reklama gidelim. İkinci ya da ikinci bölümde konuşalım Hakan Bey, gözünü seveyim. Şimdi tam kapanma Hüseyin çok iyi gösterdi bize.
Bir ikinci bölüm.
Tam açılmayı da gösterdi.
Ya onda bir şey yok kardeşim.
Arkadaşlar girelim reklama.
Tam kapanma benim dediğim gibi olur.
Reklama gidiyoruz. Ya Hüseyin sen de var ya.
Toyota Sandıkçı Gazeteciler Soruyor programını sunar.